Ali ile konuşmuşlar. İlkay'a yeni bir yer bulacağız. Yani gözümüzün önünde olacak. Sen merak etme.
Ya baba ne diyorsun sen? Olur mu öyle şey? Tek başına ne yapacak? Olur mu?
Abi yapma lütfen.
Bak İlkay. Senin Ali'yi sevmediğini düşünmüyorum. Sen ona ve bize yük olmamak için böyle davranıyorsun. Kafanda böyle bir şey kurmuşsun. Buna biz sebep olduysak özür dilerim. Yani sana karşı yanlış bir tavır aldıysak, böyle düşünmene sebep olduysak.
Hayır abi, bunun sizinle bir ilgisi yok. Ben boşanacağım. Kendime yeni bir hayat kurmak istiyorum. Bu benim için çok önemli. Lütfen anlayın beni.
Of. Tamam, bu meseleyi konuşacağız daha. Yapacak bir iki işim var. Bu mesele bitti sanma.
Tamam abi, tamam. Kolay gelsin sana.
Biz de inelim. İlkay, benim aşağıda biraz işim var kızım. Sonra gene gelirim.
Hadi kızım, görüşürüz.
Ya bilmiyorum ki Şerif. Yani ben de ne diyeceğimi şaşırdım. Sanırım biraz zaman geçmesi gerek.
Daha epeyce bir süre bizimle kalacak Hayta desene.
Şerif, ben senin aradığını söylerim Özgür, olur mu? Tamam. Özgür'ün burada olması beni de rahatsız ediyor Kenan. Sonuçta sen tehlikeli bir adamsın. Kötüsün. Yani aynı çatı altında olmanız beni de endişelendiriyor haliyle.
Çocukları ne kadar sevdiğimi anlayamadın hala değil mi? Neyse, bebeğimiz doğduğu zaman anlarsın.
Bütün gece ağlamış. Eve gitmem diye tutturmuş.
Şerif al şunu iç, hiçbir şeyin kalmaz. E kalsın biraz çocuk, kafasını dinlesin. Öylesi daha iyi olur Özgür için.
Hayır. Yapmayın. Abla!
Kızım, iyi misin?
Çok kötü bir rüya gördüm anne. O pislikler ablamı parçalamıştı. Ona bir şey olsaydı ne yapardım? Dayanamazdım, ne yapardım ona bir şey olsaydı.
Yavrum kendini suçlama. Sen hiçbir şey yapmadın ki.
Ben yaptım. Bugün bunlar olduysa hepsi benim suçum. Asla affetmeyeceğim kendimi. Asla affetmeyeceğim.
Çok mutlu olurdum ama değil. Babam kıt beyinli bir kadınla evli. Allah kahretsin.
Of.
Şerif nereye?
Ya içime sinmedi. Özgür alıp geleceğim.
İyi peki sen bilirsin.
Oradan da şirkete uğrarım belki. Bilmiyorum işte. Neyse görüşürüz.
Of, gelecek yine uyuz çocuk ya. Ya bir gün ya, bir gün kafamı dinleyeceğim bir gün olsun ya.
Ay. Burada mı kalmış ya? Ali Bey'le parka gitmiştik de Zeynep'i dolaştırmaya. Fotoğraf...
Sen kapı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım. Kızım. Nasılsın?
İyiyim, sağ ol anne.
Ablacığım. Çiğdem seni merak etti de gelip bir görelim dedik. Elvan da gelecekti ama onun bir iş görüşmesi varmış, oraya gitti, gelemedi.
Sağ olun. Zahmet etmeseydiniz keşke.
Ay kızım, olur mu öyle şey, ne zahmeti?
Meltem, bana bir su getirsene sen. Tabii. Ben de bir lavaboya gideyim. O fotoğraf neydi?
Allah Allah, daha gelmemiş herhalde.
Özgür oğlum, aç kapıyı. Bak uzatıyorsun ama. Hadi oğlum lütfen.
Özgür, izin ver de yanına gelelim bir tanem hadi.
Konuşmak falan istemiyorum. Gidin başımdan ya, rahat bırakın beni.
Of. Niye açmıyorsun Şerif ya? Ay.
Ceylan.
Bıcırık da uyuyor. Yoksa severdik. Ablan da dinleniyor, hiçbir faydamız yok. Kalksak mı ne yapsak?
Ben buradayım. Bir işiniz varsa gidebilirsiniz.
Yok bizim işimiz falan. Sen rahatına bak. Hatta git parkta falan hava al sen biraz ha.
Meltem!
Sen dur. Anneme çay yap hadi. Efendim abla?
Meltem'i çağırdım ben.
Onun işi var, bana söyle.
Ya şu üzerimdeki çok bunalttı da beni. Dolapta geceliğim olacaktı, verir misin?
Tamam. Burası boş.
Allah Allah. Çekmeceye bak.
Burası da boş.
Tamam neyse boş ver.
Ablamın kıyafetleri nerede?
Ah, ben onları...
Bana bak, kes gevelemeyi. Ablamın eşyaları nerede?
Ya Ali Bey görünce çok üzülüyordu. Ben de kaldırdım.
Öyle mi? Kendi eşyalarını ne zaman yerlerine koyacaktın peki?
Saçmalama ya. Yok öyle bir şey. Hem İlkay Hanım gitti ya. Belki eşyalarını ister diye valize koydum.
Sen bir şeyler karıştırıyorsun ama.
Allah Allah. Daha dün kardeşini delirtmeye çalışan kız mı söylüyor bunları?
Ben sana hesap mı vereceğim? Bir daha böyle bir şey görmek.
Kokmaya mı başladı bu be? Öf! Bu ne cenabet iş böyle ya. Sabır, sabır. Ay ben böyle şansın. Bunlar nereden çıktı şimdi ya?
Zeynep nerede İlkay?
Meltem kendi odasında uyutuyor. Ali nerede kalıyorsun? Buldun mu uygun bir yer?
Umrunda mı sanki? Ama hiç merak etme. Senden nefret etmeyeceğim, anladın mı beni? Kızımın annesinden, karımdan asla nefret etmeyeceğim ben.
Evet. Gözlerimde öfke var. Ama sana değil İlkay. Kendime öfkeliyim. Seni geri döndüremediğim için. Bir daha ellerini tutamayacağım için öfkeliyim kendime. İşte ben bunu hazmedemiyorum.
Ali.
Aç bagajı.
Merkez 45-30. Kaçak mal taşıyan şahıs Afyon Derbent mevkiinde yakalanmıştır. Tamam.
Anlaşıldı, tamam. Tamam, kaçakçı yakalanmış. Kapat bagajı.
Ne yani, artık gidebilir miyim?
Kusura bakmayın ama süratli de gidiyordunuz. Ceza yazmak zorundayım.
İyi. Yaz bir an evvel de. Gidelim şuradan.
Çiğdem, iyiyiz yani değil mi artık? İkimiz de kardeşlerimizin üzülmesini istemiyoruz. Yani tek derdimiz onların bir araya gelmesi. İstemeden kırdık birbirimizi. Tabii herkesin psikolojisi allak bullak.
Aynen.
Anladın mı?
Senin bir katil olduğunu biliyorum Kenan Çınaroğlu. Gözünü kırpmadan karını öldürdüğünü ve Mühye'deki Karataş sapağının üst tarafındaki ormanlığa gömdüğünü biliyorum. Şimdi Menekşe'nin cesedi bende. Kısaca hayatının geri kalanı benim ellerimde. Bundan sonra ben ne dersem o olacak.